Merhaba. Bu videoda Instagram'a karşı bakış açım nasıl, bunları paylaşacağım. En yakınlarımızla hızlı bir şekilde iletişim kurmamızı sağlıyor. Dünya gündemindeki gelişmeleri takip edebiliyoruz. Video ve fotoğraf paylaşabiliyoruz. Yeni insanlarla tanışabiliyoruz, haberleşiyoruz. Bir diğer şey, kültür sanat haber sayfalarını takip edebiliyoruz. Instagram'ın bu yönlerinden dolayı bu uygulamayı faydalı buluyorum. Videomu beğendiysen beğenmeyi unutma. Kanalıma abone ol. Görüşürüz.